Selamünaleyküm arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün e, uzun zamandır girmediğim bir hesaba girdim. Evet, çok değişik bir hesap. E, şöyle bir oyuncumuz var zaten önemli olarak. Yani laf falan var ama dikkatimi çeken bir oyuncu oldu. E, o oyuncu da şurada. İbrahimovic, evet. İbrahimovic'in kart. kırk yaşında, bir doksan beş boy. Yani öyle yaprak yok ki. Bunun beş yıldız bir de arkadaşlar. Yani dikkatimi çeken o. Şöyle S S almak istiyorum. Gerçekten de çok değişik. Şaşırdım bayağı bir. Şimdi top açılımı yapacağım hesapta arkadaşlar. Ee, şöyle bir girelim. on üç tane. Şuradan ücretsiz açalım arkadaşlar. Yani Messi, beleş Messi geldi zaten. Kadroya koyarız. Şöyle bir geldim. Şuradan. Oradan on bir tane var yani güzel. Belki çıkabilir. Buradan da kaleciyi çıkardık. Şuradan Harry Kane falan çıkarsa iyi olur. Ya da Upamecano. Guerreiro çöp arkadaşlar. Şöyle geldiğimde evet on bir tane top açılımı var. Yani on bir taneden şurayı full çıkarabilsek keşke. Güzel hesap olabilir yani. Şunları da çıkarırsak yani çok iyi olur ama ya. Bakalım ilk topumuzu açalım arkadaşlar. on bir tane toplam. Yani benim umutluyum biraz. Evet, ilkinden e, Rodri'yi çıkardık. Gerçekten de çok güzel bir e, ilk önce çok iyi açtık gerçekten de. Yani bayağı iyi bir kart çıkardık. Yani şu an Baresi falan Van Nistelrooy olursa çok güzel olur. Evet, ikinciye geçelim o zaman. Ya bu hesabı çekiliş yapmak istiyorum. Evet, ikincide Palmer. Değişik, ilk kez gördüm bu kartı. Şu an İngiliz Ligi'nden gidiyoruz. Premier Lig'den. Henüz epik çıkaramadık. Berardi çöpü çıktı maalesef, çöp. Evet, kaldı sekiz top. Haydi bismillah. Evet. Geldi mi? Geldi gibi ama ben bunu tanımıyorum. Dixon mı? Dixon büyük ihtimalle. Güzel. Sağ bekte yoktu. Çok iyi oldu arkadaşlar. Kaldı yedi top. Haydi Baresi. Haydi. David çıkmadı. Çok kötü Vissa. Baya kötü bir. Şu çıkarsa çok güzel olur. Kimmich'in yanına koyarız. Yani Baresi de çıkmasını isterim eğer epik çıkarsa. Virgil van Dijk, bu da yüz oluyor. Gayet güzel top açılımı yaptık yani şu ana kadar. Tabii şu kaleci falan da çok iyi arkadaşlar. İkisi çıksa şunların ikisi yeter yani. Stoper de çıkabilir ama bilmiyorum.
Evet, maalesef çok kötü bir top açtık. Kaldı dört. Haydi bismillah. Haydi ver bir tane daha. Yok, vermem diyor. Hayır hayır, çok kötü top. Gerçekten de çok kötü bir. Haydi sonlara gidiyoruz. Yine yok ortada bir şey. Bissouma. Haydi lan Baresi. otuz dört yaşındaki stoper. Son iki top. Sondan bir önceki kaleci Jose Sá çıktı. Bu da çöp büyük ihtimal. Son topumuzu açıyoruz. Bu hesabı çekilişle vermek istiyorum ama yine kaleci var. Unai Simon. Bu da yüz oluyor herhalde. Ee, başka bir paket kalmadı zaten arkadaşlar. Yani İbrahimovic çok dikkatimi çekti orada. O yüzden bu hesabı çekilişle vermek istiyorum. İnşallah. Yani isteyen ihtiyacı olana çıkar inşallah. Ee, şöyle kadromuza yeni gelen arkadaşlar. Gerçekten de çok iyi oldu. yüz oluyor herhalde. Messi'yi de koymak istiyorum kadroya. Ya bunları yükseltecek oyuncu yok. Yani Mbappe'nin kartı da yok herhalde. Güzel. Virgil van Dijk arkadaşlar yüz oluyor zaten. Şöyle şuraya koyarız. Sağ beke Dixon çıkmıştı. Gerçekten de çok iyi çıktı o. Ee, iki Arsenal'lı. Kaleye bu arkadaş alacağım. yüz oluyor. Yani boş oyuncuları da silmek gerekiyor yani. Şuradan bir bakalım. Silelim. Oyuncuları da yükseltelim. Şuradan hemen çöpleri sileceğim. Ya Pepe dursun. Çöp. Çöp. Messi'nin son kartı dursa yeter. Hocam dolu Messi var. Neymar bu kart da çöp. Bu da çöp. Jose Sá dursun. Hugmin son çöp. Bunları da sileceğim. Berardi dursun. Yok. Bissouma da çöp. Akanji çöp. İlkay. Toni Kroos sil. Şunlar çöp zaten. Şunları da siliyorum. Bunu da sil. Antony falan çöp zaten arkadaşlar. Saliba'yı da sil. Gereksiz oyuncular zaten bunlar arkadaşlar.
Evet, hepsini siliyorum. Mesela Messi'ye şu an istediğimizi basabileceğiz özellikle. Mesela Messi'ye şöyle bir de menajer, menajer alalım. Sözleşme, menajer listesi. Şu an menajerde en yüksek zaten o arkadaş. Luis Roman. beş yüz My Club, özür dilerim, beş yüz G P olmuş. Gerçekten de güzel oyuncu. Hocam menajer değiştir diyelim. Şöyle takım oyun tarzında top çevirme yapıyorum. Ee, yüz bir oldu mesela. Güzel. Dixon. Forlan. Gir abi kadroya. Leo da oynar. Hocam kaliteli ayaklar kaldı zaten ya. İbrahimovic. Oynatırız abi, sıkıntı yok. Palmer'ı da merak ettiğim için alacağım kadroyu. Şu anlık belki de yükseltebileceğimi düşünüyorum da. Tamam, çok güzel. Şimdi yükseltebileceğimiz kim var önce özellikle? Şimdi Rodri zaten yüz oluyor. Dixon falan, Van Dijk'ı mesela yükseltebilir miyiz? kırk dokuz tane diyor. Şöyle otomatik yapıyorum. Direkt otomatik yükseltelim. Direkt yüz oluyor zaten arkadaşlar bu. Rodri'yi de o zaman yükseltelim. Çok istedi bu. yüz bir olması gerekiyor. Bu arkadaş doksan beş doksan sekiz. Dixon'ı da yükselttim. Sonra Messi'yi yükselttim. Hocam bu ne kadar yedi? Gerçekten de çok güzel bir kadromuz oldu. Yani yedek hesap bir de. Bu hesabı çekilişte vermek istiyorum. Şimdi Messi'yi şuraya bir koyalım. Seviye antrenmanı diyorum. Oyuncu derlemesi diyelim. Şimdi Messi'ye ne basabiliriz onu düşünüyorum. Şimdi hız falan da düşük, dayanıklı falan. Şimdi Messi'ye ne basılabilir onu düşüneceğim arkadaşlar. Şöyle güçlendirme üretici diyorum. Şimdi güçlendirici listesi şut deyince bir serbest vuruş, hava topu, pas, hız, denge falan diyor. Oyuncunun defansı hız, ikili mücadele, hız ve dayanıklı oyuncu istatistiğini arttır. Düello olabilir.
Bence oraya basabiliriz. Messi ne lazım? Yani Messi'ye şöyle bakıyorum. Messi'nin eksik olan tarafı arkadaşlar. Şöyle hız, bir de dayanıklılık lazım bize. Hızla dayanıklılık arkadaşlar. Hız ve dayanıklılık. Şimdi hız ve dayanıklılık dediğimde hangisini ekleyebiliriz? Şöyle bakıyorum. Ee, top hız, denge. Şurada dayanıklılık var düelloda arkadaşlar. Yani büyük ihtimal ona basabilirim. Şu çeviklik basalım. Bence çeviklik. Seçmeli diyorum. Çeviklik. Yani bir tane arttırıyor ama ben çeviklik basmak yani. Belki yüz iki olabilir. yüz birde kaldı. üç bin takım gücümüz var. Jose, evet, kaleciyi de yükseltelim. Unai Simon da yüz oluyor zaten gerçek. Çok güzel bir hesap oldu. Umarım kazanan arkadaş için bir de yani şu oyuncu var. Bu oyuncuyu da yükselteceğim. İbrahimovic. Tavsiye edilen dedim. Gerçekten de şöyle forvete koyuyorum. S S de alıyorum. İbrahimovic'de S S almak istiyorum arkadaşlar. Bunu bir arkadaşımıza hediye etmek istiyorum. Bu hesabı umarım ihtiyaç olan birine çıkar. Evet, antrenmanda kalmadı herhalde. Şöyle oyuncu ilerlemesi diyelim. Palmer'da doksan sekiz gayet güzel. Çok iyi oldu arkadaşlar. Yani umarım ihtiyacı olan birine çıkar bu hesap. Mbappe'miz de var. İbrahimovic'imiz de var yani. Bu adamı isteyen olur. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Böyle çekilişler de gelmeye devam edecek. Bir de yüz My Club'la onu yapıp e, top açımı da yaparım. Belki epik çıkarırız. Like atıp abone olmayı unutmayın.